Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız. Bakugan, iki dünya, bir amaç.
What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hand. Two worlds collide on the inside. You gotta fight for what's right before it's gone, gone, gone. This is
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan Savaşçıları. Arkadaşlar arasında anlaşmazlık.
Hey Juggernaut! Derin fırtına!
Yakala.
<laughs> Bir dahaki sefere iyi şanslar.
Bir dahaki seferimi hiç sanmıyorum. Sen benim Bakugan'ımı aldın.
Öyle olur evet. Kazanırsın, kaybedersin ama ben her zaman kazanırım dostum.
Hello sektör puanları güç seviyesi 150.
Ne? Sadece 150 mi? Bu olamaz. Bu haksızlık.
Sen kazanmayı bilmiyorsun.
Ve neden böyle abartıyor?
Daha ne istiyorsun ki? Üçümüzü de yendin.
Bu şehirde zamanımı harcıyorum. Buralarda beni yenebilecek hiç kimse yok. Benim kadar iyi biriyle oynadıkları zaman en azından iyi bir Bakugan'la savaşmalarını bekliyordum. Bu çok sinir bozucu. Gerçek bir rakip bulmak için ne yapmalıyım ki? Hey, benimle karşılaşmak isteyen biri var mı?
Gerçek bir rakip mi arıyorsun?
Ne? Hı? Ha. Bunu internette görmüştüm. Ha?
İster misin? Ondan daha güçlüsüne ihtiyacın olmaz.
Sahi mi?
Sana yalan söylemem. İstersen dene ve kendin gör. Seveceğini biliyorum.
Ha? Hey, nereye kayboldun? Geri gel. Kimsin sen?
Herkes beni dinlesin. Ben en iyi Bakugan savaşçısıyım. Karşılaşalım. Hadi. Bakugan'da kazanmak istiyorsam formumu korumak zorundayım. Ha, evet. Bir daha. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Ben en iyiyim.
Sen bir çocuksun.
Hey, konuşman çok güzel ama biraz nazik ol. Masquerade'i yenmek için hazır olmak zorundayım. Konsantre olmam gerekiyor. O yüzden ukalalık yapma, tamam mı Drago? Yeter.
Bütün insanlar senin gibi asabi mi? Eğer öyleyse bu maçı bana bıraksan iyi olur. Rakibini yenmek istediğini biliyorum ama bu düşündüğünden çok daha önemli bir durum.
Kazanmaktan önemli ne olabilir ki?
İnsanlar.
Bakugan konusunda çok yetenekli olduğumu biliyorum ve kolaylıkla bir numara olabilirim. O palyaço Masquerade'le bir daha karşılaştığımda bunu ispatlayacağım. Şampiyon oldum sanıyorum ama ona gününü göstereceğim.
Öfken seni körleştiriyor.
Hayır.
Kendini dinlesene.
Tamam, bu kadar yeter.
Beni yere bırak.
Bana ukalalık etmeyeceğine söz vereceksin. Ve bundan sonra söylediklerimi yapacaksın.
Demek yine çalışmaya başladın. Bu harika Dan.
Evet ama Drago sürekli aklımı karıştırdığı için yaptıklarıma konsantre olamıyorum bir türlü.
İkiniz kavga etmeyin. Birlikte çalışmalısınız. Gerçek dostlar zor anlarda birbirlerine yardım ederler.
Evet biliyorum. O yüzden Drago'yu temizliyorum. Biraz kirli görünüyor da.
Evet, tam orası.
Çok şanslısın Dan. İnternette araştırdım. Konuşan bir Bakugan olan bir tek sen varsın.
Ha, şans değil. Öyle olması gerekiyordu. Bizi bir araya getiren kader çünkü.
Bir şey dileme hakkım olsaydı Drago gibi bir Bakugan topum olmasını dilerdim. Sonra da Masquerade'le karşılaşıp maskenin arkasında kimin saklandığını öğrenirdim.
Peki siz onun hakkında bir şeyler duydunuz mu?
Hayır, hiçbir şey. Seninle karşılaştıktan sonra onu bir daha hiç kimse görmemiş.
Çok mantıklı. Bakugan kartlarıyla olan inanılmaz yeteneğimden korkmuştur ve bir yerde saklanıyordur.
O kadar da emin olma. Sonuç olarak seni yendi. Neden saklansın?
Runo, o beni yenmedi. Maç alanı yok oldu ve maç bitti. Unuttun mu? Maç berabere bitti. Kimse yenmedi.
Evet, berabere bitti.
Evet, teşekkür ederim Maruço.
Araştırmalarıma göre maçta kullanılan yetenek kartlarının Hello sektör puanlarının genel toplamına hiçbir etkisi olmadı. Tahminlerime göre Drago senin elindeki kartlardan daha güçlü bir saldırı gerçekleştirecekti. Sonra Drago'dan çıkan inanılmaz güç maç sahasını dengesizleştirdi ve saha yok oldu. Maç sahası kaybolduğu için de maç berabere bitmiş sayılır.
Kendini yok mu etti? Ben bir şey mi kaçırdım?
Ama yetenek kartından daha güçlü bir saldırı yapmak imkansızdır.
Anlamadım. Yani Drago'nun yetenek kartlarımın üstünde bir etkisi mi var?
İkinizi biraz yalnız bırakalım mı? Konuşmanız gereken çok şey var gibi. Ama merak etmeyin, siz sohbet ederken ben de Masquerade'i bulacağım.
Hey, sıraya gir Runo. Masquerade'le ilk ben karşılaşacağım.
Sen benim patronum değilsin. İstediğim kişiyle istediğim zaman karşılaşırım.
Sakin olun. Masquerade'le karşılaşacaksınız. Birbirinizle değil.
Bunu Bay Havalı ve Ukala'ya anlat.
Beni asla yenemezsin. Hayır. Bakugan topumu almana izin veremem. Hadi Drago. Bakugan savaş.
Belki bu insan bana yardımcı olabilir. Çünkü evim Vestoria'nın fazla zamanı kalmadı. Zamanım giderek azalıyor.
Günaydın. Açlıktan ölüyorum. Teşekkür ederim anne. Ha, olamaz. İlk dersi kaçırmasam iyi olur. Ha, bir bakalım.
Hey!
Ha.
Bir sorunun mu var? Dün gece pek iyi uyumadın. Bugün beni götürmeyecek misin?
Okula geç kalmak istemiyorum.
Ben.
Evet, seni duydum ve şimdi gitmem gerekiyor. Ha? Bana adımla hitap ettin.
Eğer senin için sorunsa başka bir şekilde de hitap edebilirim.
Hayır Danny. Okulda daha kötü şeyler diyorlar.
Birlikte çalışırsak ikimiz için de daha iyi olur. Takım olarak. Anladın mı?
Drago, harika. Gel bakalım ortak. Sen ve ben iyi bir takım olacağız, biliyorum. Sonuna kadar gideceğiz Drago, en yukarıya. Hadi Drago!
Ejder ateşi!
Kazandık.
Ah, demek anlaşıyorsunuz. Bu gerçekten harika.
Ya evet, Drago beni anladığından beri her şey son derece iyi gidiyor. Ama fikrini neden değiştirdiğini bilmiyorum. Söylediğim bir şeyden mi acaba?
Ah Dan, sen çok güzel konuşabiliyorsun. Çok sevindim Dan.
Tahminlerime göre.
Çocuklar beni dinleyin. Çok önemli haberlerim var.
Peki önemli haberlerin ne Runo? Anlatır mısın?
İşte. Bakın konuşan bir Bakugan buldum. Dileğim gerçekleşti.
Ha?
Aa, o bir Tigrera'ya benziyor.
Elementi ışık ve Heos Tigrera.
Aa, çok heyecanlıyım. Bu hayatımda başıma gelen en güzel şey.
Sakin ol, sesini duyalım. Hey, ben Dan. Merhaba.
Merhaba insan.
Ha?
Aa, o benim.
<laughs> Şimdi nasıl hissettiğimi biliyorsun. Küçük Bakugan Savaşçıları ekibimiz her geçen gün güçleniyor, değil mi?
Çok doğru.
Bence de dikkate alınması gereken bir gücüz.
Evet ve hepimiz ilk görevimizin ne olduğunu biliyoruz çocuklar. Masquerade'i ve çirkin kostümünü ortadan kaldırmanın zamanı geldi artık. Ve bunu yapacak kişi de benim.
Ya da ben. Önce kim bulursa.
Bu insanlar kendilerine çok güveniyorlar. Umarım zamanı gelince onlara güvenebiliriz. Vestoria'nın kaderi onların elinde olabilir.
Bakugan savaşçıları birazdan Bakugan savaşçıları devam ediyor. Hazır mısınız? Bakugan bir numara. Masquerade'i vur duvara. <laughs>
Moralim bugün çok daha iyi.
Neden olmasın Drago? Bugün Bakugan maçı için harika bir gün ve sen benim ortağımsın. Ve daha da iyisi o Masquerade denen adam sonunda cezasını çekecek.
Bir gariplik var.
Ha!
Hey sen! Sen Dan Kuso musun?
Evet benim. Sen kimsin?
Benim adım Rikimaru. Ve seninle karşılaşmaya geldim Dan.
Ha, sorun değil. Evet, hazırım. Ne zaman istersen başlayabiliriz. Ve dikkat et de belki bir şeyler öğrenirsin.
Dan, lütfen dikkatli ol. İçimde çok tuhaf bir his var.
Heh. Kartlarımı gördüğün zaman böyle cesur olmayacaksın. <laughs>
Ha!
Kader kartı.
Olamaz. Hey, senin gibi bir çaylak kader kartını nereden buldu?
Bağlantılarım var.
Şaka yapıyor olmalısın. Masquerade için mi çalışıyorsun yoksa?
Bu seni hiç ilgilendirmez. Senin şu anda çok daha büyük sorunların var dostum. Hazır mısın? Sahayı açıyorum.
Ha!
Kader kartı hazır. Geçit kartı şimdi açıl.
Hadi Pyrus. Bu karakter kartı güç seviyeni arttıracak. Hadi ne bekliyorsun?
Hey, tarzını beğendim. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Robotalian, saldır!
Dan, onun elementi su.
Elementinin ne olduğu önemli değil. Sen benimlesin ve onu yenebilirim.
Sakin ol. İlk hareketinin ne olduğuna bakalım.
Bunun için zamanımız yok. Ve Bakugan, savaş! Tamam, şimdi oyun başlıyor.
Ha! Bakugan, savaş!
Ne yapıyor bu? Aklını mı kaçırdı yoksa? Neden oyunun daha başında tüm Bakuganlarını çıkarıyor ki sanki?
Karşımda iki su Bakuganı var. Sonraki kartını dikkatli bir şekilde seçmelisin.
Tamam. Bunu al bakalım. Bakugan, savaş!
Hayır, o olmaz.
Artık benimsin. Hadi Aquos Siege!
Aqua Siege güç seviyesi 350G. Güçlü bir rakip.
İşte yetenek kartı. Etkinleş.
Hayır, hepsi yok oldu.
Kader boyutunu gönderdiler. Zincirleme reaksiyon saldırısıydı.
Ama bunu neden yaptı ki? Kendi Bakuganları da gitti. Değişik bir hareket. Bakuganlarını feda ederek bunu kazanabileceğini mi sanıyorsun yani?
<laughs> Önemli olan tek şey kazanmaktır. Nasıl kazanacağın önemli değil.
Ne? Hayır. Pekala. Öyle oynamak istiyorsan öyle oynayalım bakalım.
O yüzden beklemeni söyledim Den.
Ha?
Aceleci davrandın. İki su Bakugan'ı çıkardığı zaman bir planı olduğunu anlamalıydın. Sakin kalsaydın ve ilk Bakugan'ı maçın başında yenseydin şu anki sorunları yaşamazdın.
Bir dakika. Bekleyip ilk hareketinin ne olacağını görelim diyen sen değil miydin?
Sabırsızlığın yüzünden 3 Bakugan kader boyutuna gönderildi.
Ha, sakin ol biraz. Bu maç henüz sona ermedi dostum.
Ne demek istiyorsun?
Zamanı geldi. Şimdi sıra sende. Sanırım ne demek istediğimi anladın. Yaptığın o özel hareketi yapmanı istiyorum.
Bu çok tehlikeli.
Ha, sadece yap ve kazan. Şu anda önemli olan o.
Den, bekle.
Hadi Drago, hareketini yap.
Bu artık bir oyun değil.
Yetenek kartı etkin, yükselen ejder. Hadi.
Drago güç seviyesi 440G.
Harika. Bu güç seviyesiyle kazanmaya hazırız. Şimdi kazanacağız. Drago rahatlıkla o Aqua Siege'i yenebilir eminim.
Sen ne yapmamı istiyorsun? Güçlü bir saldırı strateji değildir. Rakibin çoktan bir sonraki hareketimi anlamıştır. Pekala, deneyeceğim.
Ha, gerçekten yetenek kartının etkisinden çıkabiliyor.
Olamaz.
Drago güç seviyesi 430G'ye düştü.
Drago, hadi ne bekliyorsun? Yetenek kartı olmadan tarih olacaksın. Güç seviyen onunkinden çok düşük.
Evet. İşini bitir. Şimdi bitir hadi. Hadi bitir işini. Fazla zamanımız kalmadı. Geçit kartı yakında açılacak.
Güç seviyeleri ayarı.
Bu imkansız. Drago hadi. Aquos Sige'in işi bitti. Drago maçı aldı.
Bunu yapan Pyrus kartıydı. İkinci kartımla bir tuzak kurmak istedim. Ama senin Bakugan'ın Pyrus kartının güçleri değiştireceğini biliyordu. O yüzden son anda kontrolünü ele geçirip maçı alabildi.
Evet ama bunu nasıl yaptı?
Senin kullandığın yetenek kartı Bakugan'ına daha fazla güç verir. Planım işe yarasaydı o güç Aquos Sige'e geçerdi. Bakugan'ın kendini yetenek kartından kurtardı ve gücü azaldı.
Yani o zaman Drago'nun gücü düşük olmasına rağmen güçler değiştiği zaman maçı alabilecek kadar güce sahip olacağını biliyordu. Drago geçit kartı açılmadan önce Pyrus hareketini kullanmak için son ana kadar bekledi. Bu da riskliydi çünkü maç berabere bitebilir ya da kaybedebilirdi.
Ben sadece en iyi Bakugan oyuncusu olmak istiyordum. O maskeli çocuk seni yenersem Aquos Sige'in benim olacağını söylemişti. Ama şimdi her şey bitti. Gitti.
Masquerade oyununu yine oynadı yani. Seni kullandı ve kendi maçını sana oynattı. Ne kanıtlamaya çalıştığını bilmiyorum ama ben öğreneceğim. Ben ve Drago onu birlikte yeneceğiz. Çok iyi olduğunu sanıyor ama değil. Ne? Hey! Ha? Ha? Ha. Drago, maç çok zorluydu. Ama kazandın ve harika kararlar verdin. Drago?
Maç zorlu muydu?
Hayır hareketinin ne kadar tehlikeli olduğunu biliyor musun?
Hadi senin neyin var? Kazandık işte ve sadece senin sayende dostum. Evet, ilk başlarda aceleciydim ama dersimi aldım. Kavga etmeyelim, bunu kutlayalım, tamam mı? Hadi.
Olan her şeyden sonra kutlamak mı istiyorsun? Bugün kaybettiğim dostlarım ne olacak?
Hey, onları geri getirebilseydim getirirdim.
Anlamıyorsun Dan. Geri gelemezler. Bütün Bakuganlar hayatta ama kader boyutuna gidenler gitmiştir. Asla geri dönmeyecekler. Bu senin için önemli olmayabilir ama benim için önemli. Belki de Masquerade'i yenmeye o kadar odaklanmışsındır ki hareketlerinin ne kadar umursamaz olduğunu fark etmiyorsundur. Senin için Bakugan'ın oyundan başka bir şey olmadığını anladım. Senin farklı olduğunu sanmıştım ama sana güvenemem.
Hayır, bu doğru değil. Bana güvenebilirsin. Biz bir takımız değil mi? Birlikte çalışırız. Anlaştığımız günü unuttun mu yoksa? Neden bu kadar kızdığını anlayamıyorum. Sana başından beri dürüst davrandım. Evet, Bakuganlar hakkında hala anlamadığım şeyler var ama o yüzden benden vazgeçemezsin. Kazandığımız her oyundan sonra heyecanlanıyorum ve sen de heyecanlanmalısın. Şimdi beni yalnız bırakma. Bunu yapabiliriz. Daha fazla hak sahibi olmak istiyorsan anlaştık. Ama doğru kararları vermelisin. Bugün maç esnasında yaptığın numara işe yaramasaydı ne olurdu? Yok olmuş olurdun. Temelli. Bu haksızlık. Seninle bir takım kurduğumuzu sanıyordum. Ama şimdi yalnız olmak istiyorsun. Seni engellemeyeceğim Drago. Eğer istediğin buysa öyle olsun bakalım. Bitti. Güle güle dostum. Her şey bitti. Seni tanımak çok güzeldi. Ama işte bitti. Sonsuza dek! Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde Drago olmadan hiçbir şey aynı olmayacak. O balıklarla yüzmekle meşgulken ben çok yoğunum. Yepyeni Bakugan oyuncularıyla karşılaşıyorum. Tuhaf yaratıklar bana iyi bir ders veriyor. Hiç kolay değil ve oyunda kalmak için elimden gelen her şeyi yapmalıyım. Ama kartlarımla oyuna hazırım. Bakugan maçı için her zaman hazırım. Eksik olan tek bir şey var. Bunun ne olduğunu bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde öğreneceksiniz.